Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte tozlu bir yolculuğa çıkıyoruz. Şuradan şöyle gireyim. Gidiyorum hemen. Kapıyı da kapatayım. 2, 1. 7. Tamam. Şöyle yapayım. Biraz garip bu araba. Neyse. Arabayı tam olarak bir tamamlayayım. Arkasına da takacağım gerekli olan şeyleri. O niye orada kaldı ya? Hemen şöyle geleyim. Hop. Bu oyunu nereden öğrendin? Bu oyunları nereden öğreniyorsun derseniz de arkadaşlarımdan. Yani bu kadar basit. Arkadaşlarımdan öğreniyorum oyunları. Tam oldu. Doldu bu. Araba biraz değişik gelmiş bu sefer. Şunu da yapıp arkasına bağlıyorum ben. Her seferinde. Şöyle bir şey öğrendim ben bir de. Kendi başıma. Kendi başıma öğrendim ama bunu. Bunun arkasına da sonra muz falan koyuyoruz açlıktan ölmemek için. Çünkü arkadaşımla ben 5000 kilometreye kadar gittim. Ya 4000 kilometre, 4500 kilometre kadar arkadaşım. Biraz garip şeyler oldu arkadaşım için. Şimdilik söyleyemem. Çok fazla garip çünkü. Arabanın içinde öldüğü için arabada ileri gitti, garip oldu. Neyse işte açlıktan ölmemek için Yemek de alacağım. Ha. Heh. Tamam. Hop koydum bunu da. Yani üst katta şey vardı. Değil mi? Üst katta yemekler vardı. Şu ve cheeseburger. Cheeseburger. Şunları da alıp arkaya koyayım. Lazım olacak bunlar. Hemen hop aldım bunu. Tamam. Aa, arabanın farlarını unuttum. Aslında bunlar çok da önemli değil ama gene de yapalım, araba tam olsun. Yakışıklı. Yakışıklı güvenlik. Yakışıklı araba. Ne dersiniz artık? Yakışıklı araba diyeceğim ben buna. Yeşil yeşil yakışıklı çünkü. Ha, bu da geldi. Hop. Bir de ben şunu keşfettim oynarken. Bu kapıların tam olarak yerleri var. Yani böyle her kapıya, her bir yere değil, onların belirli yerleri var. Şekillerine göre belirli yerlerin kapıları bunlar. Gidip rastgele yerlere koyarsanız olmaz. Oynayacaksınız, aklınızda bulunsun. Da yapınca tek ne kalıyor? Silah kalıyor. Silahı da koyacağım arkaya, bitti. Silah da düşmanlara vurmak için. Aldım bunu da. 3 tane mermisi varmış. Nasıl atıyorduk ha? Böyle tamam. Attım bunu da. Evet arkadaşlar, biraz ihtiyaç giderip geldim. Akşam olmuş. Bu bir şey değil. Sanırım araba bitti. O zaman şimdi sürmeye başlayabilirim. Geceleri karanlık. Zor ama. Bir gireyim yola. Aa, zormuş arabayı sürmek. Sürüşü gerçekten zormuş. Ben de yanından giderim o zaman. Yolun. Ne olur ki? Aa.
Yola bir kere girdim mi tamam zaten. Tamam, gidiyorum. Gidiyorum gündüz gece. Önümüzde kaktüs var. Aa, yol neden tümsek ya? Siyah bir çizgi çekseydiniz ya yol yerine. 1000. metrede falan bir yakıt çıkıyordu. 2000. metrede. 2000. metreden sonra güvenli bir yer çıkıyor. Bu sürmek de ne de zormuş ya. Her zaman küçük şeyler yapmam gerekiyor. Küçük dokunuşlar. Bu adamı yanıma almayacağım. Yandaki sağdaki adamı. Aha, çıktım oradan. Heh. Önümüze zombiler falan çıkıyor. Onları es geçeceğim. 1000. metreye girdik. Karardı etraf. Yolu göremiyorum. Hayır, bombardımana tutuluyoruz. Hayır. Sesleri de açık bırakmışım. Aa, hayır. 2000. metreye ulaşacağım. 2000. metreden biraz sonra güvenli bir yer var diyecektim. En azından oyunu yapan kişi uğraşmış da yapmış. Çok iyi oyun. Ah. Sanırım sesi kapamam gerekecek. Ah, tamam, düzeldi. Oh be.
Şimdi sağ tarafta bir tane yer çıkması lazım. Aha, ileride. Tamam. Evet, burası. Geldik. Hayır. Hayır, araba. Araba gitti. Benzin alıp benim koşmam gerekecek. Hayır, zombiler. <laughs> Tam böyle ki bu oyun. Kuleyi hem akrabam hem de arkadaşım, sınıftan arkadaşım olan biriyle bakmıştık. Çok fena bu kule. Hele canavarlar. Heh, geldim. Ha. Tamam. Aa, yanlış tuş. E'ye bastım. Şimdi gidebilirim. Yine yola girmek zorunda. Hayır. Saygılar ve sevgilerle. Yola girebildim mi? Tamam zaten. Hayır, eşyalar düştü.
Eşyalar onlar benim için çok önemli. Onlar çok önemli onlar. En böyle önemli. Oo. Niye karardı? Etraf karardı. Yürü ya. Sesi kapatacağım. Sesi sıfır yapacağım. Oo, ben böyle biraz bir bekleyeyim. Çok korkutucu çünkü. Tamamdır, sabah olmuş. Şöyle bir de kapısı olmayan var mı? Oh yok. Hemen bir silah alayım. De şey arkadaşlar, muhtemelen arkadaşımla beraber yaptığımız şeyi biraz geçebileceğim. Geçebileceğime inanmıyorum çünkü geçecek gibi durmuyor. Böyle mola mola verdiğim için ben. Siz tabii görmüyorsunuz da. Mola veriyorum ben ufak ufak. Örneğin az önce tuvalet molası verdim. Şimdi bir üzüm molası vermiştim. Sabah olmasını beklerken. Ben bu uzanayım. Yanından bir gireyim şöyle. Aa, of. Çok fena oldu. Ha, girebildim yola. Tamam. Şimdi tek amacım 5000 metreye ulaşmak, yani şey 6000 metre pardon. Ben çünkü 5000'i geçtim arkadaşımla. Arkadaşım da çok iyi araba sürüyordu. Yola bir girdi, bir daha çıkmadı yoldan. Arkadaşlar bir de şu şeyi unutmayın. Eğer bu oyunu oynuyorsanız kesinlikle arkama taktığım arabayı alacaksınız. İçine de koyacaksınız gerekli eşyaları. Silahtır 3 mermili olsa bile. Yemektir. Ya lazım bunlar.
Arkadaşım arıyor. Reddedemiyorum. Bir de ha, reddedebiliyorum.